Ve son olarak aile büyüğümüz Mustafa Ulusoy. Mustafa amca kurdele kesilmesi için. Ya Allah Bismillah, Yüce Rabbim utandırmasın.
Eyle ya Rabbi. Ya Rabbi cümlemize de helal rızkın, bereketli rızkın kapılarını kolaylaştır, ulaşmasını kolaylaştır. Ya Rabbi cümlemizi de görünür görünmez kazalardan, belalardan, afetlerden, musibetlerden emin ve muhafaza eyle ya Rabbi. Cümlemize de hayırlı iş. Allah, salatu ve selamu aleyke ya Habiballah. Assalatu ve selamu aleyke ya seyyidena evveline vel ahirin. Hayırların fethi için, şerlerin defi için, bu hanenin hayırlara vesile olması için Allah rızası.
İşlek Caddesi.
Evet.
Otur otur.
Benim için öncelikli olan cadde üstünde olmasıydı zaten. Şuhut'ta şu anda da dükkan sıkıntısı var, yok değil. Ara sokaklarda var kaldırımdan girişleri. Burası denk geldi, güzel de denk geldi.
İyi olmuş, hayırlı olsun.
Oğlan vardı. Fen lisesi açılsın açılmasından yapay zekaya bir soru sordum Şuhut'la ilgili. Ya toplantıya falan gerek yok ya. Vallahi Şuhut'un nüfusunu veriyor, okulların sayısını veriyor. Şuhut'a verebileceği zararı söylüyor okullara. İnanılmaz bir şey ya. O toplantı yaptık biz şeyde bir keşke geldi ya sonra.